Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Herkese selamun aleyküm ve hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evet, malum gündem Mahmud Efendi Hazretleri'nin cenazesi <clears throat> ve cenazesinde yaşanan bir takım hikmetli olaylar. İnşallah bunlardan konuşacağız. Evet, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Mahmud Efendi Hazretleri vefat etti fakat bugün de hatta bir hafta boyunca inşallah onun kabri şerifleri boş kalmayacaktır. Fotoğraflar gelmeye devam ediyor birçok kardeşimizden. Gerçekten bugün bile mezarlık hınca hınç doluydu arkadaşlar. Yarın öbür gün belki bu bir ay da sürebilir. Çünkü güzel insanlar güzel uğurlanır. Daha doğrusu güzel insanlar nasıl güzel bir şekilde ağırlanıyorsa aynı şekilde ebediyet yolculuğunda da güzel bir şekilde uğurlanır. Rabbim öncelikle Mahmud Efendi Hazretleri gibi zatları güzellikle anlayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Onların almış olduğu bütün kararlar, bütün düşünceler insanlığın iyiliği içindir ve kesinlikle yanlış bir şey düşünmez Allah dostları. Şimdi konu biliyorsunuz, neden cenazeye kadınlar davet edilmedi ya da kadınların cenazeye gelmemeleri neden istendi? Şimdi bu konuya açıklık getirelim. Çünkü bu konu üzerinden özellikle Twitter'da çok saçma sapan yorumlar yapılıyor ve bu konu üzerinden fitne çıkartılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Öncelikle bu yanlış düşünceyi bir kıralım. Yanlış bir algı var piyasada dolaşan. Şimdi Fatih Camii alanı çok büyük bir alandır ve önemli insanların cenazelerinde orası hınca hınç dolar arkadaşlar. Bunu bilenler bilir, bilmeyenler de öğrensinler, araştırsınlar. Fatih Camii'nin avlusunda önemli insanların cenazelerinde orası adım atılacak yer kalmıyor. İğne atsanız yere düşmez tabiri tam da orada anlam buluyor. Gerçekten de öyle. Mesela Necmettin Erbakan Hoca'nın cenazesini hatırlayanlar bilirler. O cenazeye kadınıyla erkeğiyle herkes geldi. O cenaze de yine 3,5 milyon civarında kişi olmuştu. Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri'nin cenazesi tabii ki de daha çok kalabalık olacağından bu bilinen bir şey. Sadece erkek katılımıyla bile 4 milyon kişinin gelmesiyle orada yine de büyük izdihamlar oluştu. Ve şimdi düşünün, bir de üzerine 4 milyon kadının oraya geldiğini düşünün. Ne olur, orası tam bir hınca hınç kadın erkek karışık olur ve Allah dostu uğurlanırken ne olur, orada saçma sapan şeyler de olabilir. Yani oraya her türlü insan da gelmiş olabilir cenazeye. Sonuçta tanınan ünlü bir insan. Ve Mahmut Efendi Bunu bildiği için ve İsmail Ağa cemaati bu durumu bildiği için bayan kardeşlerimizin erkekler arasına girmesini uygun görmemişler. Efendi Hazretleri gerçekten böyle bir talimat verdiyse ki sonuna kadar haklıdır. Gerçekten Allah dostu kendi cenazesinde bile sevenlerinin hiçbir şekilde zerre kadar dahi günaha girmesini istemiyor. Burada büyük bir incelik var. Önce bunu görmek lazım. Yani Efendi Hazretleri kendi sevenlerinin hiçbir şekilde, özellikle hanım kardeşlerimizin hiçbir şekilde zerre kadar dahi olsa günaha bulaşmaması için bakın ölümünü bile düşünüyor ve vasiyette bulunuyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Ama gel gör ki Twitter'a girdiğimizde bakıyorsunuz olay saçma sapan bir yere gitmiş. İşte yok ayrımcılık var. Ya ne alakası var? Cenazede yani ayrımcılık ne alaka? Yani bu olayı ayrımcılığa kadar getirmişler. Gerçekten çok büyük bir edepsizlik. Yani burada Allah dostunun tavsiyelerini anlayamama gerçekten ben çok üzüldüm. Twitter'daki yorumları görünce gerçekten çok üzüldüm. Yani bunu anlamayacak ne var arkadaş? Şimdi mesela defnedildi dün. Mezarlıkta hanımefendiler bugün gidip görüyorlar. İzdiham da yok. Herkes rahat rahat gidip ziyaret edebiliyor. Çok şükür bugün mezarını çok kişi ziyaret etti. Bu belki de bir ay boyunca devam edecek. Yani böyle bir şeyin istenmesi kadar doğal bir şey olamaz. Çünkü bu normal bir cenaze değil. Normal cenazelerde hadi diyelim hanımefendiler gelsin bir tarafta dursun, dua etsin, beklesinler. Ama bu normal bir cenaze değil. Fatih Camii'nin avlusunu bırakın. Alt cadde, Fevzi Paşa Caddesi tıklım tıklım. Diğer taraf, Fatih Camii'nin diğer tarafı da öyle. Yani böyle bir ortamda hiçbir şekilde kadınların da erkeklerin de günaha girmesini hiçbir Allah dostu istemez. Yani hem zaten dinimizde bayanların cenazeye gidip cenaze namazı kılmaları diye bir emir dahi yok. Kaldı ki cenaze namazı kılmak zaten farz-ı kifaye. Yani 5 vakit namaz gibi bir emir değil. Şimdi bu konu üzerinden sanki çok dindarmışlar, sanki çok namaz kılıyormuşlar, sanki bütün cenazelere gidip namaz kılmışlar da bu cenaze üzerinden kalkıp da saçma sapan yok ayrımcılık yapılmış da yok kadınları işte kadınlar aşağılanmış da ne alaka? Kadınları Mahmud Efendi Hazretleri bu yaşına kadar el üstünde tutmuştur. Her zaman önemsemiştir. Kadınların hiçbir şekilde günaha girmesini istememiştir. O yüzden zaten çarşafı bütün bölgede yaygınlaştırmıştır. Hanımefendi kardeşlerimiz Allah'ın tam istediği şekliyle örtünsün. Hiçbir hanımefendi günah işlemesin, hiçbir hanımefendi cehenneme girmesin diye adam ömrünü ortaya koymuş. Bütün hayatını vakfetmiş bu işe. Ama Twitter'da iki tane affedersiniz şıllık kalkıyor, paylaşımlar yapıyor. İşte yok ayrımcılık yapmış, yok yobazmış, yok geri kafalıymış. Sensin yobaz, sensin geri kafalı. Sen buradaki inceliği göremiyorsan eğer bu senin eksikliğindir. Kimse burada kalkıp da yok ayrımcılık vardı, yok şey vardı diyemez. Diyeni de zaten Allahü Teala belasını verir. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şimdi laflarım sizin için değil tabii ki. Sizler zaten ne demek istediğimi anlayabiliyorsunuz. Yorumlarınızda da görüyorum. Gerçekten böyle bir algı var. Yani algı oluşturulmaya çalışıldı. Ama Allah'ın izniyle böyle bir şey tutmayacaktır. Yani o İslam'a karşı olan kinlerini o kadar açık bir şekilde kusuyorlar ki arkadaşlar. Yani bizlerin susması artık bir suçtur. Yani biz bunlara karşı susmayacağız. Eğer susarsak bunlar iyice zıvanadan çıkacaklar. Bunlara karşı susmamamız lazım. Yani doğruyu öncelikle anlamaya çalışıp doğruyu insanlara anlatmamız lazım. Kalkıyorlar utanmadan, sanki bugüne kadar bütün cenazelere gitmişler, namazlarını kılmışlar, 5 vakit namazlarını kılmışlar. Neymiş? Cenazede kadınlar istenmediği için ayrımcılık varmış. Yani saçma sapan şeyler bunlar, gerçekten çok üzücü. Yani zaten bir insanın arkasından, ölmüş bir insanın arkasından hiçbir şekilde konuşulmaz kötü manada. Ya o insan kötü bile olsa arkasından hiçbir şekilde kötü konuşmayacaksın. Bunlar ne yapıyorlar? Ölmüş bir insanın arkasından rahmet okumak gerekirken bunlar fitne fesat çıkartmaya çalışıyorlar. Cenazede alınan bu karar üzerinden farklı farklı manalar çıkartıp insanları kandırmaya çalışıyorlar. Algı oluşturmaya çalışıyorlar. Ama bu algıyı Allah'ın izniyle kırdık, kıracağız. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Gerçekten çok edepsizce yorumlar gördüm Twitter'da. Çok ahlak dışı yorumlar gördüm. Yani bu kadar mı kininiz var arkadaşlar? Onlar için diyorum. Bu kadar mı Müslümanlara karşı kininiz var? Bu kadar mı içinizde bir nefret var? Gerçekten çok büyük bir rezillik ya. Yani artık diyecek söz yok. Bunları Allah'a havale etmek lazım. Gerçekten diyecek söz yok arkadaşlar. Bakın bir Allah dostu nasıl uğurlandı? Şöyle bir söz vardır. Allah'ın sevdiğini halk da sever. Halkın sevdiğini Allah da sever. Şimdi şöyle, mesela Allah-u Teala bir kulunu severse o kişiyi mutlaka çok büyük kitlelere mutlaka sevdirir. Ve gerçekten biz bunu dün orada hazır bulunarak gördük arkadaşlar. Yani daha Düşünün yani, bir de uzakta olanları düşünün, yurt dışında olanları düşünün, başka ülkelerden gelemeyen milyonları düşünün. Orada eğer bütün dünyadan herkesin rahatlıkla gelebileceği bir şekilde olsaydı, ya orada bırakın 4 milyonu, belki de 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon kişi olurdu. Mahmud Efendi böylesine sevilen bir insandı dünya çapında. Bütün alimler Mahmud Efendi hakkında çok çok önemli açıklamalar ve gerçekten büyük ilim insanı, büyük ilim erbabı şeklinde açıklamalar yapmışlar ve insanlığa önder bir kişi olarak ona ödül vermişlerdi büyük başka ülkelerde bulunan alimler. Ve gerçekten böyle bir insandı. Yaşayışıyla bütün insanlığa örnek olmuştu. Yani böyle bir zat hakkında kalkıp da saçma sapan konuşmak gerçekten çok büyük bir saygısızlık, çok büyük bir sıkıntı. Yani Allah Teala öncelikle evliyaların yaşantısını, onların sözlerini, onların duruşlarını, aldığı kararları anlamayı cümlemize nasip kılsın arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Kıyamete kadar Allah dostları dünyadan eksik olmayacak ta ki son zamana kadar. O son zamanda zaten dünyada hiçbir Müslüman kalmayacak ve kıyamet kafirlerin üzerine kalacak. Ama yaşadığımız şu süre içerisinde Allah dostları daima olacaktır. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Allah dostları bu dünyadan göçtükçe, yani sayıları azaldıkça dünyada belalar, musibetler artar. Bu böyledir. Bundan sonra elimizden geldiğince insanlara, sizler de hep birlikte insanlara bir şeyler anlatmaya çalışalım. Çevremizdeki herkesi uyaralım. Bakın artık ahir zamandayız. Artık eskisi gibi değil. Dünya artık eski dünya değil ve bundan sonra da olmayacak arkadaşlar zaten. Ama bizler dünyayı güzelleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Şöyle bir büyük bir zatın bir sözü vardı. Dünyayı insanlar kirletti. Günahlarla, pisliklerle insanoğlu kirletti. Eğer insanoğlu dünyayı kirletmemiş olsaydı, bu dünyada insanoğlu günah işlememiş olsaydı Allahu Teala belki de kıyametin vaktini bile uzatırdı diyen insanlar var, zatlar var. Gerçekten de öyle. Yani şimdi ölmüş büyük bir zatın arkasından güzel konuşmak varken nedir bu kin, nedir bu nefret, gerçekten anlamak zor. Allah-u Teala akıl fikir versin. Yani sen Müslüman mısın? Allah-u Teala'ya ve Peygamber Efendimiz'e ve bütün peygamberleri kabul ediyor musun? Ediyorsan o zaman Allah dostlarına karşı da bu nefreti içinden atacaksın. Eğer atamıyorsan yani o imanını sorgulamalısın bence.
O kişilere diyorum arkadaşlar. Özellikle Twitter'da savaş açan bir kesim var. Yani Allah dostlarına karşı bu savaşınız, bu nefretiniz nedir arkadaş? Evet arkadaşlar, ezan-ı Muhammediye okunuyor. O yüzden yayınımız şimdilik birazdan sona erecek inşallah. Dediklerim gerçekten unutulmasın arkadaşlar. Yani buradaki maksat buydu. Bu konu üzerindeki amaç buydu. Kimse olayı farklı yerlere çekmesin. Kimse olayı başka taraflara götürmesin. Allah-u Teala cümlemizi güzel ölümlerle şereflendirsin.